Arkadaşlar merhaba. on yedi Haziran tarihinde yapılan L G S deneme sınavının İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla birlikte başlayalım. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir. on dokuzuncu yüzyılda etkilerini iyice artıran sanayileşme hareketleri sadece Avrupa ve Asya ile sınırlı kalmamış, büyük devletlerin etkisiyle bütün dünyayı etkileyecek bir duruma gelmiştir. Ham madde ve pazar arayışları daha da artarak sömürgeci devletler arasındaki rekabetin artmasına neden olmuştur. iki. Fransız İhtilali ile dünyaya yayılan düşünceler, devlet ve toplum hayatından, hayatında birçok köklü değişikliğe neden olmuştur. Bu düşünceler siyasi olayları etkilemesinin yanında sosyal içerikli hareketleri de ortaya çıkardı. Milliyetçilik hareketleri özellikle on dokuzuncu yüzyılda, on dokuz ve yirminci yüzyıllarda etkili oldu ve ulus devletlerin kurulması için mücadeleler başladı. üç. Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Sırbistan üzerindeki üstünlüğünü sürdürmek ve kendi sınırları içindeki Sırpların yaşadığı şehirleri kaybetmemek için her fırsatta Sırbistan üzerine baskı yapıyordu. Bu sürtüşmeler yirmi sekiz Haziran'da Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand ve eşinin bir Sırplı tarafından öldürülmesiyle dünyayı dört yıl bunalıma sürükleyen bir savaş başlattı. dört. bin sekiz yüz yetmiş birde Prusya Krallığı önderliğinde Alman Milli Birliği kurulmuştur. Kısa zamanda güçlü bir devlet olmayı hedefleyen Almanya, sanayi için gerekli olan maden kömürü ihtiyacını karşılamak için Fransa'ya ait Alsace-Lorraine bölgesini işgal etmiştir. Bu nedenle Alman-Fransız ilişkileri bozulmuştur. Sebeplerinden hangileri ekonomiktir? Sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Bunların hangisinin ekonomik olduğu sorulmuş. Bakalım. Ham madde ve pazar dediği için arkadaşlar ekonomik olduğunu anlayabiliyoruz. O zaman bir nolu bilgimiz ekonomiktir. İkinci bilgiye baktığımızda ekonomik değil, siyasi, ulus devletler, Fransız İhtilali sonrası ortaya çıkan milliyetçilik akımları, bunların devletlere karşı e, devletlere etkisinden bahsediliyor. Bu bir siyasi nedendir. Baktığımız zaman arkadaşlar üçüncü bilgide Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliahtı Franz Ferdinand ve eşinin Sırplı tarafından öldürülmesi ekonomik bir bilgi söz konusu değil burada. Dörde bakalım. Prusya bin sekiz yüz yetmiş bir Sedan Savaşı'nda arkadaşlar Fransa'yı yeniyor. Alman Milli Birliği kurulmuş oluyor. Alman İmparatorluğu. Sanayileşmesini de tamamladığı için kısa süre içerisinde bakın sanayi için gerekli olan maden kömürü için Alsace-Lorraine bölgesini işgal ediyorsa bu da ekonomik bir nedendir. Bu nedenle bir ve dördün ekonomik olduğunu anlayabiliyoruz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, ikinci sorumuza geçelim sevgili arkadaşlar. Öğrenim hayatını bin dokuz yüz beş yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle tamamlayan Mustafa Kemal Atatürk, stajını merkezi Şam'da bulunan beşinci Ordu'da tamamladı. bin dokuz yüz yedi yılında da Selanik'teki üçüncü Ordu Kurmay Heyeti'ne tayin edildi. O, askerlik hayatı boyunca çeşitli rütbelerde pek çok görev üstlendi. Cepheden cepheye koşarak büyük zaferler kazandı. Böylece unutulmaz bir askeri deha olarak Türk dünya tarihindeki yerini aldı. Bu metne göre Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri deha olarak adlandırılması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir?
Başarılı bir komutan olması, başarılı bir siyasetçi olması, ülkede rejim değiştirmiş olması, çağdaşlaşma için inkılaplar yapmış olması. Arkadaşlar verilen bilgiye baktığımızda Mustafa Kemal'in askerlik hayatından ve başarılarından, cepheden cepheye koşmasından bahsediyor. Ee, bu nedenle cevabımızın başarılı bir komutan olmasıyla ilgili olduğunu anlayabiliyoruz. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olmalıdır. Üçüncü sorumuza geçelim. Doğu'da Ermenilerle yapılan mücadele sonrasında Gümrü Antlaşması imzalandı. Gümrü Antlaşması, Büyük Millet Meclisi hükümetinin uluslararası alanda imzalamış olduğu ilk antlaşma ve ilk siyasi başarısıdır. Ermeniler, Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmiştir. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığı artmıştır ki zaten e, Gümrü Antlaşması imzalanması T B M M lehinedir ve Sevr Antlaşması'nı Ermenilerin reddetmesi bize T B M M'nin başarılı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Başarı demek de saygınlığın artması anlamına gelir. Ulaşabiliriz. İkiye baktığımızda B şıkkına, Türkler Ermenilere karşı üstünlük sağlamıştır ki zaten saygınlığı artmıştır. Çünkü Sevr Antlaşması'nı artık tanımadığını kabul etmiş oluyor Ermeniler Gümrü Antlaşması ile birlikte. C şıkkına baktığımızda Büyük Millet Meclisi İtilaf Devletleri'nin desteğini almıştır. Hayır arkadaşlar, İtilaf Devletleri zaten Büyük Millet Meclisi'ne karşı, Anadolu Hareketi'ne karşıdır. Aksine bir de Ermenileri desteklemektedirler. Bu nedenle T B M M'yi desteklemeleri söz konusu olmamıştır. Bu ulaşılamayacak bilgidir. Cevabımız C şıkkı olmalıdır. Evet, dördüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması hakkında tutumlar şöyledir. İstanbul hükümeti işgalleri kolaylaştırmaya çalışmıştır. Hatta Anadolu'ya nasihat heyetleri göndererek işgallerin geçici olduğunu ve karşı konulmaması gerektiği konusunda ikna etmeye çalışmıştır. Mustafa Kemal, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerinin açık olmadığını ve her türlü yoruma açık hazırlandığına inanıyordu. Mustafa Kemal beş Kasım bin dokuz yüz on sekizde Sadrazam İzzet Paşa'ya çektiği telgrafta anlaşma şartlarının yanlış uygulanabileceğini, bu nedenle ordunun terhis edilmemesi gerektiğini söylüyordu. Tarafların bu tutumlarından hareketle sonuçlarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenebilir? Osmanlı Devleti bu anlaşmayı imzalamış, bu anlaşmanın maddelerinin tehlikeli olduğunu görmemiş, anlaşma sonundaki işgallerin geçici olduğunu dile getirmiş, anlaşmayı imzalayarak fiilen tarihe karışmıştır. Bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü burada ne diyor? Nasihat heyetleri göndermiş, işgallerin geçici olduğunu görmüş. Ancak Mustafa Kemal hayır demiş. Bu tehlikeli, ucu açık maddeler. O nedenle birinci bilgiye ulaşabiliyoruz. İkiye baktığımız zaman İtilaf Devletleri İstanbul'un Anadolu'yu işgali başlamışlardı. Bakalım arkadaşlar. İşgalleri kolaylaştırmaya çalışmıştır İstanbul hükümeti diyor. Çünkü işgaller başlamış ve bunları da kolaylaştırmaya çalışmıştır. Bu nedenle buna da ulaşabiliriz. Halk işgaller karşısında Kuvayi Milliye Birlikleriyle mücadeleye başlamıştır. Beklenebilecek şey budur arkadaşlar. İstanbul hükümetinin işgalleri tepkisiz kalması sonucunda ordunun terhis edilmesi karşısında doğal olarak Türk halkı işgallere karşı yaşadıkları bölgeyi, kendi canlarını, namuslarını koruyacaklar. İşte korumak için de bulundukları bölgede milli kuvvet anlamına gelen Kuvayi Milliye Birliklerini oluşturacaklardır. Bu da beklenebilecek bir durumdur. Baktığımız zaman Halk işgaller karşısında kararsız kalmıştır bilgisine ulaşamayız. Kararsız kalsa zaten Kuvayi Milliye'yi oluşturamaz. Bu nedenle üç veya dörtten biri mutlaka olmayacaktır şıklarda. üç daha mantıklı olduğu için Kuvayi Milliye'nin biz e, işgallere karşı direnişini bildiğimiz için tepkisiz kaldığı bilgisini söyleyemeyiz. Bu nedenle dördü doğru olarak kabul edemeyiz arkadaşlar. Bu bilgiler doğrultusunda cevabımızın bir, iki, üç yani B şıkkı olduğunu görebiliyoruz. Evet, beşinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu ne oldu? Avusturya Macaristan İmparatorluğu ne oldu? Demek hiçbir şey sürekli değildir. Bugün ölümsüz gibi görünen nice güçler ileride belki pek az şey kalacaktır. Devletler ve milletler bu idrakın içinde olmalıdırlar. Bugün Sovyet Rusya dostumuzdur, komşumuzdur, müttefikimizdir. Bu dostluğa ihtiyacımız vardır. Fakat yarın ne olacağını kimse bilemez. Tıpkı Osmanlı İmparatorluğu gibi, tıpkı Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi parçalanabilir. Bugün elinde tuttuğu milletler avuçlarından kayabilirler. Dünya yeni bir dengeye ulaşır. O zaman Türkiye ne yapacağını bilmelidir. Bizim bu dostumuzun idaresinde dili bir, inancı bir, öz kardeşlerimiz vardır. Onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözlerinden hareketle ortak değerlerimize sahip milletlerle bağlantımızı daima sıcak tutmalıyız bilgisi vardır, ulaşabiliriz. Bugün büyük imparatorluklar nasıl parçalandıysa yarın da Sovyet Rusya için aynı durum gerçekleşebilir demiş. Bunun da örneğini zaten vermiştir arkadaşlar. Bugün Sovyet Rusya dostumuzdur fakat yarın ne olacağını kimse bilemez bilgisini de ulaşabiliyoruz. Bu nedenle baktığımız zaman bir, iki, üç cevabın B şıkkı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuza geçelim. Arkadaşlar bu gece burada sizleri toplamamdaki amacım şudur. Bu talihsiz memlekete karşı önemli görevlerimiz vardır. Onu kurtarmak tek hedefimizdir. Tarih bugün biz evlatlarına bazı büyük görevler yüklüyor. Ben Suriye'de bir cemiyet kurmaya geldim. Şimdilik gizli çalışmak ve teşkilatı şekillendirmek mecburidir. Sizden fedakarlıklar bekliyorum. Eskimiş olan yönetimi yıkmak, milleti hakim kılmak, özellikle vatanı kurtarmak için sizi göreve çağırıyorum. Gerçi bizden önce birçok girişim yapılmıştı. Fakat onları başarılı, onlar başarılı olamadılar. Çünkü işe teşkilatsız başladılar. Hmm. Bu kuracağımız teşkilat ile mutlaka başarılı olacağız. Vatanı, milleti kurtaracağız. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözlerinden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti içinde bulunduğu durum itibariyle kurtarılmaya mecbur durumdur. Söylenebilir arkadaşlar. Daha önce vatanı kurtarmak amacıyla kurulan cemiyetler başarılı olamamıştır. Bakalım buna bir. C'ye bakalım. Mustafa Kemal'in arkadaşlarını toplayarak böyle bir konuşma yapması onun teşkilatçı bir yapıya sahip olduğunu göstermektedir. Ulaşılabilir. Ülkenin içinde bulunduğu durumdan dolayı eskimiş bir yönetim için artık bu yönetimi yıkarak milletin hakim olduğu yönetimi getirmek gerekmektedir. Ulaşabilir. Bakalım. Fakat başarılı olamadılar. Girişim yapılmıştır.
Cemiyet dememiş, girişim demiş. Bu nedenle B şıkkına ulaşamayız arkadaşlar. Cevap B şıkkı olacak. Burada doğrudan cemiyet demiş ama burada girişim olduğundan bahsetmiş. Bu nedenle cevap B şıkkı olmalıdır. Evet. Yedinci sorumuza geçelim. Aşağıda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiştir. Sınırların korunması ve ülke içinde güvenliğin sağlanması için gereken birlikler dışında Osmanlı ordusu terhis edilecek. Derhal terhis edilecek. İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikeye düşürecek bir durumun ortaya çıkması halinde Osmanlı Devleti'nin herhangi bir stratejik yerini işgal hakkına sahip olacaklardır. Bu maddelerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti savunmasız bırakılmak istenmiştir. Evet, çünkü ordular derhal terhis edilecek arkadaşlar. Anlayabiliyoruz bunu. Osmanlı toprakları işgale açık hale gelmiştir. Çünkü kendi güvenliklerini itilaf devletleri tehlikeye düşürecek bir durum ortaya çıkması halinde Osmanlı'nın o bölgesini, o şehrini, o yerini işgal edebilecekler. Hükümetin haberleşmesini engellemeye yönelik bir bilgi yoktur maddelerde, burada verilen bilgiler doğrultusunda. Bu nedenle ulaşabileceğimiz cevap bir ve iki, yani B şıkkı olmalıdır. Evet, sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. Misak-ı Milli barış yapmak için en uygun ve en azından şartlarımızı içeren bir programdır. Barışa erişmek için bir araya getireceğimiz esasları kapsar. Fakat memleketi ve milleti kurtarmak için barış yapmak yeterli değildir. Milletin gerçek kurtuluşu için yapılacak çalışmalar ondan sonra başlayacak. Barıştan sonraki çalışmalarda başarılı olabilme, milletin bağımsızlığının korunmuş olmasına bağlıdır. Misak-ı Milli'nin hedefi onu temindir. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk, barıştan sonraki çalışmalarda başarılı olabilmek ile ilgili asıl anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Bağımsızlığın korunması, milli egemenliğin sağlanması, dağınık anda hareket edilmesi, dış güçlerden yardım alınması. C ve D şıkkını doğrudan eliyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman bağımsızlığın korunmasına önem veriliyor. Çünkü burada bağımsızlığın korunmuş olmasına bağlıdır diye vurgulamış. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olmalıdır. Evet, dokuzuncu sorumuza geçelim. Çanakkale şehitlerine Mehmet Akif Ersoy'un bir şiiri verilmiş. Bakalım, şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En keşif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor küm gibi, mahşer mi, hakikat mahşer. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk, bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o aslan zaferin. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere, sana aksa. Mehmet Akif Ersoy'un güzel bir şiiridir arkadaşlar. Bakalım Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine adlı şiirinden Çanakkale cephesiyle ilgili hangi bilgiye ulaşılabilir?
Bakalım arkadaşlar. Hintli, Cenevizli ve Anzak askerlerinin İngilizler tarafından Çanakkale'ye getirilmediğine böyle bilgiye ulaşamayız. Dünyanın birçok yerinden getirilen askerlerin Çanakkale'de bizim askerimize yardım ettiğine böyle bir bilgi de söz konusu değil. Bizim askerimize yardım ettiğiyle ilgili bir durum yok. C şıkkına bakalım. Dünyada eşi olmayan bir cephe olduğu ve farklı yerlerden gelen askerlerin bizim askerlerimize amansız bir mücadele verdiğini. Evet arkadaşlar, burada zaten şiirde çevreler, lisanlar, deriler dediği farklı milletlerden, aynı zamanda kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene gibi olayın vahamiyetini, durumunu e, anlatan ifadelerle burada amansız bir mücadele olduğuna vurgu yapılmış. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olmalıdır. Evet, onuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıda Amasya Genelgesi'nin bazı maddeleri verilmiştir. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğun gereğini yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Milletimizin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu maddelerden, yargılardan hangilerine ulaşabilir? Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi belirtilmiştir arkadaşlar. Evet, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir dediğimiz için alabiliriz. Türk milletinin bağımsızlık mücadelesine çağrılmasıdır arkadaşlar. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır demek bir çağrıdır. Ülke bütünlüğü vurgulanmıştır. Vatanın bütünlüğü arkadaşlar vurgulanmıştır. Bu nedenle ulaşabileceğimiz B şıkkıdır. bir, iki, üç.